Geçmiş olsun aslanım. Geçmiş olsun. Hadi içeri geçelim. Gör de için rahat etsin.
Ferman. Ya babama söylemekle iyi mi ettik, kötü mü ettik hiç bilmiyorum ya.
Ya ne yapacaktı kızım? Birinin adamı durdurması lazımdı. Çekmiş adaletin kılıcını kesmeye geliyor. Hem de beni.
Ya sen şunu bir de anlatsana. Tam olarak ne duydun?
Anlattım ya kız.
Ya anlat işte bir daha.
Anamla babam kızın belalı nişanlısını arayıp yerini söylemişler.
Ha.
Sonra da gidip kurtarmışlar. Kurtarmışlar ki Mahir buraya dönsün. Babam gelecek dedi. Yani kulaklarımla duydum.
Vallahi senin anan var ya. Ya şeytanın aklına gelmez böyle plan ha. Bak bak bak. Bak hem belayı kendi sarıyor hem de kendini Mahir'in gözünde kahraman ediyor ha.
He. Mahir dönüyor mu dönüyor. Gerisi boş. O günden sonra Mahir bu eve bir daha adımını atar mıydı?
Atmaz.
Atmazdı.
Vallahi maşallah ha. Bak kaç yaşında hala cin gibi kadına.
Anam.
Yavaş yavaş.
İyiyim iyiyim. Bana bak Sevde.
Ha.
Sakın anama bir şey bildiğini belli etme ha. Mahir öğrenirse ikimizden bilirler.
Ya tamam canım, bana ne zaten. Ay benim tek isteğim var, şu Mahir gelsin, evlensinler, şu olay bitsin. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Benim Einstein anam bunu becerir. Ben bugün kâni oldum.
Yalnız o değil de abim kaçacaklarını ispiyonladığımı öğrenince beni çok fena paralayacak ha. Ömür billah da beni affetmez.
Ya sen hiç merak etme, ben kayınçomu tanıyorum. Sıla'yla Mahir evlensin her şeyi unutur.
Hadi inşallah. Aman bir Mahir gelsin de.
Şişt.
Ha.
Mahir gelene kadar biz azıcık uyusak mı?
Ya ikindi vakti ne uykusu ya? Çarpık uyanırsın. Tövbe tövbe.
Kızım uyumak derken... <laughs> Ya Sevde anlamıyor mu, anlamazlıktan mı geliyor? Bana bak.
Hah geldi Mahir.
Ah. Ay Mahir. Mahir.
Mesela çok korktum. Bir şey oldu sandım sen. İyi misin? Aklım çıktı. İyi misin? <clears throat>
Sen korkma, korkma ben korudum onu, sen korkma.
Anneciğim.
Canım, canım.
Aklım çıktı yavrum be.
İyiyim, iyiyim, iyiyim korkma ama ama deden olmasaydı var ya, ay öldürecekti o deli gibi bir şey, o kim o? Bu sıktı bu kızın boğazını bak, mahvetti, soluksuz bıraktı bu kızı.
Size bir teşekkür borçluyum. Tekrar.
Buyurun oturun.
Aklım çıktı size bir şey oldu diye.
Benim size bir can borcum var. Gerçekten yani siz olmasaydınız eğer.
Aile arasında borç olmaz evladım. Biz ailemizi koruyup vazifemizi yaptık.
Yaptığınız her şey için teşekkür ederim. Biz ufaktan
Sakın Mahir. Gidiyoruz demeyeceksin herhalde.
diyeceğim aslında.
O akıl hastası adam peşinizdeyken ancak bu evden benim cesedimi çiğneyerek çıkabilirsiniz. Öldürecekmiş onları neredeyse. Duymadın mı?
Allah korusun.
Evladım, en azından ortalık sakinleşene kadar burada kalın.
Sizin için en güvenli yer burası. Sizi ancak biz koruyabiliriz. Öyle değil mi Süreyya?
Evet. Ben de burada kalmak istiyorum.
Sen nereye burada kalmak istiyorsun? Bakın endişenizi gerçekten çok iyi anlıyorum. Ama siz de hoş görürsünüz ki ben burada kalamam. Kalamayız.
Oğlum, bunca mı nefret ediyorsun bizden?
Babaanne benim...
Benim yüzümden kalmak istemiyor. Bunun için gerçekten çok özür dilerim. Size rahatsızlık veriyorum. Hayatınızı da mahvettiğimin farkındayım. Sizin için bir önemi var mı bilmiyorum ama bu evliliği ben de en az sizin kadar istemiyorum.
Nene. Kürşat Bey sana mesaj atmış.
E oku kızım hemen.
Ana başım belada.
Ne diyorsun kız?
Telefonum dinleniyor. Beni aramayın sakın. Kaçmak zorundayım. Yurt dışına çıkıyorum. Ama söz dönüp sizi alacağım. Beni affet böyle kaçtığım için. Telefonumu kapatacağım. Bana ulaşamazsanız merak etmeyin. Gittiğimi de kimseye söylemeyin. Bir şey soran olursa haberim yok de ana. Hakkını helal et. Kızım size emanet. Siz de Raşit komiserim. Ya ne yapacağız şimdi? Arayayım mı ben bir daha?
Yok kızım yoktur hele bir.
Yani ne oluyor nene böyle yani? Kürşat Bey Mahir'le ne konuşmuş olabilir de böyle kaçtı gitti?
Acaba konuştum bakalım. Ha, konuştu mu?
Ne yapacağız?
Şimdi Raşit komisere hiç kimse bu bahisi açmayacak. Ah, tövbe bir şey demeyiz. Hele önce bir öğrenelim ne olduğunu bittiğini. Bir öğrenelim bakalım bir.
Tamam. Sen ne dersen artık.
Benimle düzgün konuşacaksın Canfeza. Benimle saygılı konuşacaksın. Duydun mu beni? Senin yaşamın benim iki dudağımın arasında. Konuş dedim sana, konuş!
Peşimi hiç bırakmayacak.
İyisin şimdi. Gülmek daha çok yakışıyor sana. Gel hadi. Gel oturalım.
Yerimizi nasıl bulabildi? Hani en iyi saklanma yeri göz önünde olan yerdi. Hani bizi bulamazdı.
Ona yerimizi söylediler Canfeza.
Kim söyledi yerimizi?
Kız kulesinde gelen telefon. Nihat, babandı.
Biliyordum.
Beni de Riva tarafında çağırdı. Ben de gittim. Gelmedi.
Yok, işi çıkmıştır, başına bir şey gelmiştir. O benim yerimi söylemez zaten, biz ona adresi de vermedik.
Evi Salih'in tuttuğunu söyledin. Oradan öğrenmiştir Canfeza.
Babam Selim'in ne kadar kötü bir insan olduğunu öğrendi. Bir daha beni ona vermez.
Canfeza baban yerimizi buldu. Sonra seni benden uzaklaştırdı ki işini kolaylaştırsın. O söyledi.
Niye hala onunla çalışsın ki?
Niye çalışmasın? Ne değişti? Onlar ortak iş yapıyorlar. Tamam mı? Yavrum benim, canımın içi. Ağlama, ağlama, ağla diye anlatmadım ki. Bak bir şey söyleyeceğim sana. Bak bunları duyman gerekiyor.
Anladın mı? Güvenemeyiz babana. Güvenmemeliyiz.
Peki şimdi ne yapacağız? Nasıl saklanacağız? Hep burada mı kalacağız?
Hayır, tabii ki burada kalmayacağız.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.